Evet güzel insanlar, ne yapıyoruz? Miray Yayınlarından çıkardığımız o müthiş 30'u TYT deneme kitabımızın 10. denemesini sizinle birlikte çözüyoruz. Ve bu güzel sorularla eksiklerimizi kapatıyoruz. Eksiklerimiz kapanınca da ne yapıyoruz? O diyoruz, ne kadar güzel. Bir sürü 6'da 6 yaptım diyoruz. 5 doğru 1 yanlış yaptım diyoruz. Bu gidişle de ne olacak tabii ki? Amacımıza TYT'de ulaşmış olacağız. Hemen ne yapalım? Başlayalım. İlk sorumuzla 10. denememizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Diyor ki ökaryot bir hücrede gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların ökaryot bir hücrede gerçekleştiği yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yağ asitleri ve gliserolün kullanılmasıyla trigliserit sentezi diyor. Trigliserit sentezi ökaryot bir hücrede acaba hangi yapıda gerçekleşiyordu? Tabii ki hemen düşünüyoruz. Acaba mitokondri miydi? Efendim kloroplast mıydı? Lökoplast mıydı? Ya da ne diyoruz? Düz endoplazmik retikulum muydu? Evet, enteresan değil mi? Trigliserit sentezi granülsüz yani düz endoplazmik retikulumlarda gerçekleştirilir. Devam edelim. Hücre bölünmesi sırasında mikrotübüllerin oluşturduğu iğ ipliklerinin üretimi. Hücre bölünmesi sırasında ökaryot bir hücrede iğ ipliklerinin üretiminden sorumlu yapı nedir? Sentrozomdur. Bitki hücrelerinde ara lamel ya da orta plak oluşturulmasına etki eden organel hangisidir? Golgi aygıtıdır. Golgi aygıtı glikoprotein sentezi, glikolipid sentezi, hücre dışına gönderilecek salgıların üretimi ve bununla birlikte bitki hücrelerinde hücre bölünmesi sırasında sitokinez evresinde oluşacak olan ara plak ya da orta lamel üretiminde rol oynayan önemli bir paketleyici organeldir. Öyleyse endoplazmik retikulum, sentrozom ve Golgi A şıkkında var. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı oluyor. Hemen ikinci sorumuza bir bakalım. Bir kalıtım sorusu. Bir bilim insanı kemirgen popülasyonuna ait aşağıdaki soy ağacını ortaya çıkarmıştır. Bu soy ağacında bilim insanı kalıtsal akrabalık bakımından birbirine en uzak ikili olarak aşağıdakilerden hangisini gösterebilir? Bakıyorum 1 ve 2'ye. 2, 1'in nesi? Yavrusu. Yakın akraba. Sonra 2, 3 ile evleniyor. 3 ile evlenince 4 ve 5 çıkıyor. Ayrıca 5, 6 ile evleniyor. 6 aileye dışarıdan katılıyor. 5 ve 6'nın yavruları 7 ve 8. Şimdi bakıyoruz. 1 ve 5. Bakıyorum şimdi 1 ve 5. O zaman 1'in çocuğu 2, 2'nin çocuğu 5. O zaman 5 1'in nesi oluyor? Torunu oluyor. Yakın akraba. 2 ile 8. 2 ile 8'e bakıyorum. 2'nin yavrularından olan 5, 5'in yavrusu 8. O zaman 8 de 2'nin torunu oluyor. O da yakın akraba. 3 ve 6. 3 nereden geldi? Dışarıdan geldi. 6 nereden geldi? Dışarıdan geldi. Soy ağacında 3 ve 6 arasında bir akrabalık görünmüyor ya da kalıtsal bir akrabalık görülmüyor. Dolayısıyla en uzak akraba 3 ve 6'dır. Ama diğerlerine de bakalım. 1 ve 7. 1 burada, 7 burada. Şimdi 1'in yavrusu 2 idi. 2'nin yavrusu 5'ti, 5'in yavrusu 7. Uzak da olsa bir akrabalık var. 4 ve 8. Bakıyorum. 4, 8. Bunlar kuzen. Gördüğümüz gibi 4 ve 8. 4'ün kardeşi olan 5, 5'in yavrusu 8. Dolayısıyla ne diyeceğiz biz buna? Bu da yakın akrabadır. Cevabımız 3 ve 6. Çünkü bunların kardeşlik, torun ya da kuzen bağları yok. Bir diğer sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. Bir deniz ekosistemindeki canlılar ve aralarındaki beslenme ilişkileri şematik olarak verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Bakıyorum şimdi deniz ekosisteminde dikkat edeceğimiz şey fitoplankton. Fitoplankton su ekosisteminde ototrof organizmadır. Zooplankton fitoplanktonla beslenen birincil tüketici otçul bir su canlısıdır. Otçul su canlısıdır. Kıyı algleri yine ototroftur. Çünkü kıyıdaki su yosunları demek istemiş. Su yosunları protista alemi canlılarından olup ototrof organizmalardır. Ototroftur. Bakalım şimdi. 1. Deniz suyuna karışan zehirli bir madde en fazla balık kartalının dokularında birikir. Zehirli madde ekosistemlerdeki besin zincirinde son tüketicide en fazla birikir. Buradaki son tüketiciler balık kartalı ve mantar gibi gözükmektedir. Dolayısıyla bu baktığımızda doğru bir ifadedir. 2. Besin ağının ototrof canlıları fitoplankton ve kıyı algleridir. Bakıyorum ototrof canlıları nedir? Fitoplankton ve kıyı algleridir. Doğru. 3. Martı ile balık kartalının tek besin kaynağı hamsidir. Bakıyorum şimdi.
Martıyı bulalım. Martı burada. Martının tek besin kaynağı hamsi gözüküyor. Balık kartalının bakıyorum. Tek besin kaynağı hamsi değil, buradaki etçil balık da var. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Cevabımız 1-2 yani C şıkkıdır güzel insan. Şimdi dördüncü sorumuza bir bakalım. Yukarıda görselde verilen X molekülü ile ilgili özelliklerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi X molekülü neymiş? Bu bir bitki yaprağı. Bitki yaprağını yakınlaştırmış. Burada hücreler gözüküyor. Demek ki bunlar bitki hücresi. Bitki hücresinde de yine şu yapıyı yakınlaştırmış. Bakalım bir hücreyi yakınlaştırmış burada ve hücrenin dış kısmından kesit almış. X hücrenin en dışında bulunan yapı. Bitki hücrelerinde hücrenin en dışında ne bulunur? Tabii ki hücre duvarı yani hücre çeperi bulunur. Dolayısıyla bitki hücrelerinde hücre çeperi neyden oluşuyor? Selülozdan oluşur. X molekülü neymiş? Selülozmuş. Bakalım şimdi. Selüloz yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomları bulundurur. Doğru, çünkü selüloz bir karbonhidrattır. Evet, selüloz ayrıca karbonhidratlar içerisinde bir polisakkarittir. Ve selülozun yapısında polisakkarit olduğu için glikoz bulunur. N tane glikozun birbirine glikozit bağlarıyla bağlanmasıyla oluşur. Yapısaldır selüloz. Yapısal bir polisakkarit, bir karbonhidrattır. Çünkü hücre duvarının yapısına katılıyor bitki hücrelerinde. Baktığımızda yine selülozla ilgili olarak biz insanlar selülozu sindiremeyiz. Peki selülozu sindiren organizma var mı? Evet var. Otçul canlıların bağırsaklarında yaşayan ve selülozu sindiren enzim üreten bakteriler var. Bu bakterilerin ya da tek hücreli bazı ökaryotların ürettiği enzimler selülozun bu otçul organizmalarda sindirimini sağlamaktadır. Buna dikkat edeceğiz. 1. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları var mıydı? Vardı. 2. Çok sayıda glikoz molekülünden oluştu mu? Oluştu. N tane glikoz molekülünden oluştu. Doğrusal yapıdadır. Gördüğümüz gibi burada doğrusal bir yapı görüyoruz. Selüloz doğrusal bir yapıdadır. Mesela nişasta ve glikojen de birer polisakkarittir ve onlar da neyden oluşur? Glikoz moleküllerinden oluşur. Bunlar ise dallanmış glikoz zincirlerinden meydana gelir. Ama selüloz düz bir glikoz zincirinden ibarettir. Düz glikoz zincirlerinin bir araya gelmesiyle, şöyle bir araya gelmesiyle hücre duvarını meydana getirir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. 3. İnsanda kimyasal sindirim olmaz. Evet, olmaz. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkıdır. Evet güzel insan. 5. sorumuz. İnsana bulaştığında karaciğere yerleşip karaciğerde çoğalan, karaciğere yerleşip karaciğerde çoğalan ve zamanla karaciğeri tahrip edecek boyutlara ulaşan hepatit B virüsüdür. Bu virüs karaciğere yerleşip karaciğerde çoğalıyor. O kadar organımız var ama sadece karaciğere yerleşip karaciğerde çoğalıyor ve buradaki canlı hücrelere zarar veriyor. Hepatit B virüsünün karaciğeri tahrip etmesi virüslerin özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir? Niye diğer organları tahrip etmiyor da karaciğeri tahrip ediyor? Çünkü virüslerin hedef hücreleri kendilerine özgüdür. Örneğin HIV virüsü lenf düğümlerinde çoğalır. Uçuk virüsü epitel hücrelerinde çoğalır. Burada da hepatit B virüsü var. O da karaciğer hücrelerinde çoğalıyormuş. Virüslerin çoğaldığı hücreler kendilerine özgüdür. Her virüs çeşidinin belirli bir konak hücresinin bulunması. Doğrudan budur. 2. Canlı hücre dışında kristalize yapıya dönüşmeleri. Virüslerin kristalize olması cansız forma dönüşmesi demek. Yani üremediği hale dönüşmesi demek. Burada bunu açıklamıyor. 3. Metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için monomer maddeye ihtiyaç duymaları. Virüslerin hücresi yok. Hücresi olmadığına göre metabolizması yok. Hücresi olmadığına göre hücre zarı yok. Hücresi olmadığına göre, metabolizması olmadığına göre, hücre zarı olmadığına göre organelleri de yok. Bunlar yoksa eğer bir virüs yapım ya da yıkım olayları gerçekleştirir mi? Hayır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabım yalnız bir, yani A şıkkıdır. Şimdi gelelim 6. sorumuza ve son sorumuza. Çeşitli canlı hücrelerde görülen mitoz ve mayoz ile ilgili özelliklerinden hangileri ortak olabilir? 1. Gamet oluşumunu sağlama. Şimdi mayoz denilince eşeyli üreme aklımıza geliyor. Eşeyli üreme. Şimdi eşeyli üreme deyince aklımıza gamet geliyor.
Gamet deyince aklımıza ne gelecek? Sperm ve yumurta gelecek. Şimdi mayoz eşeyli üreyen canlılarda gamet oluşturan bir bölünme şeklidir. Mayozla oluşan gametler sperm ya da yumurta olabilir. Ama bir canlı grubu var ki bal arılarının erkeki. Bal arılarının erkekine baktığımızda bu erkek mitozla sperm üretiyor. Öyleyse gamet oluşumunu sağlama ortak bir özellik olarak karşımıza çıktı dostum. 2. Çok hücreli canlılarda yenilenmeyi sağlama. Dostum mayoz yenilenmeyi sağlamaz. Mayoz eşeyli üreyen canlılarda ve bazı eşeysiz üreyen canlılarda ne oluşturur? Gametleri ya da sporları oluşturur. Dolayısıyla yenilenme yani rejenerasyon mitoza özgüdür. Dolayısıyla bu ortak değildir. 3. Ayrı kalıtsal özelliklerin yavru hücrelere aktarılmasını sağlama. Ayrı kalıtsal özelliklerin yavru hücrelere aktarılmasını sağlama her ikisinde de, ama ayrı kalıtsal özelliklerin diyor. Bu yanlış bir ifade. Neden? Çünkü mitozla oluşan hücreler aynı kalıtsal özelliğe sahiptir. Ama mayozla oluşan hücreler farklı kalıtsal özelliklere sahiptir. Bu yanlıştır. 4. Hücre sayısında artma. Evet, hücre sayısında mitozla iki yeni hücre oluşur ve bu hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Mesela bu hücre 2N ise yavru hücrelerde 2N'dir mitozda. Ama mayozda 2N kromozomlu bir hücre iki defa arka arkaya bölünür ve 4 tane yeni hücre oluşturur. Yani oluşan hücre sayısı farklıdır. Mayoz arka arkaya gerçekleşen iki hücre bölünmesinden ibarettir. Bunlar mayoz 1 ve mayoz 2. Mayoz 1 ile oluşan hücrelerin kromozom sayısı N ve bu hücrelerin kalıtsal yapısı birbirinden farklıdır. Mayoz 2 sonucu oluşan hücrelerin de kalıtsal yapısı N kromozomludur ve kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. Cevabımız 1 ve 4, yani D şıkkı oluyor. Denememizi burada tamamladık. Miray TYT 30'u denememizden sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.